YouTube hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün main'imizi çektik. Master Yi geldi. Zarladık. Yanımızda Minerva var. Menz- menzil almayız.
Baba.
Güzel bir şey bulur muyuz? Oo, lanet. En sevdiğim. yirmi D D. Harika oldu. Tertemiz başlangıç yaptık. Siz de o arada bir like atarsanız çok tatlı olur. Bugün kırk beş tane video denemesinden sonra ilk videomuz çıkacak galiba. Öyle hissettim. Koş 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 buna. Oo, niye oraya devrildi?
Lan oğlum.
Neyse bunu yeriz. Giriyor mu direkt? Canı ye ya.
Ya.
Tamam. Oha, çok vuruyor lan. Niye öyle?
Ya bu oklar niye gelmiyor?
Korkuyorlar.
Ah kaçamadım.
Oo.
Yaşa değdi mi bilmiyorum ama.
Aa, Q basamadım.
Hiç crit atmadı.
Başaramadık abi.
Gerçekten kanka hiç critlemedi. Oo.
Alistar tar yapalım. Al.
Lavuk nasıl mutlu ya.
Saçmalık ya. Örs kasan Tahm Kench var.
Olur olur öyle. Hop
Nasıl keseceğiz bunları?
hop.
Sola gitsen. Bin teleporta. Koşuyorum. Bu ipneye girmemiz lazım.
Ha, biliyorum. Da bu var, ne yapalım. Canı bekleyelim ya.
Sağ üstte çıkacak.
Sen ona git. Ya da aşağıdakini yesen aynen. Geleceğim teleport.
Yedi eriklerin hepsini ya.
Çok.
Öküz gibi boyu olduğu için girdi içine ve yedi hepsini.
<laughs>
Ben içindeydim, adam benim içime girdi de yedi. Alev püsküren mi yapsam ya? Alev püsküren yapalım.
Püskül.
Zarımı harcamayacağım. Lanet bulmak istiyorum. Aurelion Sol'ü kesmemiz lazım.
Evet. Bu doğru.
Yardır kanka.
Nerede?
Burada ulti bastı. Dipteler. Nes canları yiyelim.
Ben yiyemedim.
Tamam girelim şimdi. Atla ben de gireyim ulti açıp.
Lan nasıl vurdu?
Çok iyi ya. Kazandık çok şükür bir tane. Domates atalım. Hadi güzel bir şeyler bulalım bir de. Buradan zırh deşme alayım. A P bir işime yaramıyor maalesef. Yetenek hızı. A D. Ya üf, A P verip duruyor ya. Büyücü var mı? Çok da yok. Zırh alayım. Meli kesiyoruz. Ama önce bir tabii ki kolon devirme denemesi.
Hadi. Çok iyi.
Tamam. Alıyorum direkt.
Aa flashladı. Aa çok daha iyi. Güzel. Ya hayır ya. Ultini var.
Ultim var da bir işe yaramıyor. Hasar etmiyor. Bu kadar. Saldırı gücüm yetenek gü- gücüne neden dönüşsün ya? Eşya satma geldi. Eklentilerimin vurması var. Sat itemi ya, sokarım. yüzde yüz altmış. İyi bari, fena vermedi. Sattım gitti bütün itemlere, sıçarım ya.
İyi. Aa hayır.
Buna buna.
Aşağıda can yiyeceğim ama o evet. Destekleyici mi var? Yapıcı damgası varmış. Hayır. Ahmet. En azından biri yok.
Denedik. Olmadı. beş yüz gold. seksen verimlilik verdi. Güzel.
İyi.
Vallahi gözlerim açıldı bir anda. Şimdi zırh teşme mi alsak, A D mi alsak? Bakıyorum. A D alacağım ya. Ha, spatula almış, sıfır killleri var. Koşalım keselim şunları direkt ya.
Ya attı beni ya. Neyse can ye.
Yedim, bir tane bıraksana. Ulti, ultim gelecek benim de.
Bayağı ultim gelecek. Al sen al.
Benimki daha önemli ya. Geldi. Tamam. Alacağım onu da. Aldın. Tertemiz. Hadi bakalım. yüz yirmi beş kritik vuruş hasarı olur. Buradan ne alsak?
Biraz can çalma verse keşke.
Yetenek gözü. Draven var mıydı? Yok. O zaman şöyle yapalım.
Yok.
Şöyle yapalım. Saldırı hızımız olsun.
Bu ne oğlum? Bunlar yağlı ekmek, reçelli ekmek,
<laughs> Bunlar ekmekçi. Fırıncı galiba bunlar.
yağlı kaymak.
Gelirlerse keseriz.
Bir can yesek aslında çok iyi olur. Ha, iyi. Evet, çok da menzili yokmuş.
Her şey bitmeden bir kez daha parılda.
Yatın oğlum aşağı.
<laughs>
Çok güzel ya. Ha, Tahm Kench çok iyi ya.
Sürekli evet.
Samira. Bir kere de bizimki gelsin be. Lanet ver. Vermedi. Saldırı hızım sabitlenmesin abi. Oo, lanet. Güzel.
Ne laneti geldi?
Boş bir lanet ama lanet yani.
Ulti koy gireyim. Oha bana vurdu.
Sete.
Bana bıraksana. Tamam güzel. Zırh delme.
Bakayım. Büyü direnci. Saldırı gücü. A D A P.
Güzel. İyi saldırı hızım oldu valla.
Umarım.
Olaf'a çöktük mü tamam ya. Çık. Bırak beni bırak.
Aa, kaçamıyorum. Hayır. Üstteki canı yakan şunu. Çok iyi. Taktı.
Geliyorum.
Havada öldüm ya.
Hayır ya. Mutlak sömürü geldi olur. Buradan da can alalım mecburen. Aurelion Sol'e çökelim. Keselim. Hızlıca bitirelim.
Gel o zaman.
Geldim. Gir gir.
Aha öldüm kaldım.
Vur. Gitti.
Hayır.
Bu kadar. Ledlerle dövüşüyoruz. Lanet yok mu ya? Saldırılarım yakma uygularmış. Şunu alayım ya. Okey, saldırı hızı da aldım. Şu çalıya giriyorum. Burada kapışırız ölümüne. Yan yana. Oha.
Aa.
Beni öyle bir korkuttu ki. Çok güzel.
Güzel.
Güzel oldu, güzel. Şimdi zırh deşme alalım mı? Bakayım, alalım.
yüzde kırk iki geldi, aldım. Kılıç iki.
Yapıştır geç artık. Şimdi güzel örtüşükler var bize.
Güzel.
O mutlak sömürüyor, bir tane daha. Alalım abi. yüzde yüz. Şuradan bir de zırh deşme. Fena olduk.
Benim çok kötü mesela şu var bende.
O bence güzel ya.
Hayır kan ben iyileştirme yapmıyorum. Kalkan güç, kalkanım da yok.
Hasarın artıyor. Bak bak hasara bak.
Stunladım ama o çok iyi.
Gel gel. Gel. Gel bir hasar vurayım sana. Yat oğlum aşağı.
W'de öldüm bu.
Baba halletti ya. Daha kesemezler oğlum bundan sonra. Şu lanet iki yüz iki yüz vuruyor.
Çok iyi.
Yakma fena vuruyor.
Oley be.
Zırh deşme. Saldırı hızı. Zırh büyü direnci. Buradan da zırh deşme. Kaç oldu? yüz altmış zırh deşme oldu. Potumu da içiyorum son. Güzel.
O çok iyi ya. Birikirse.
Biriktiriyorum, hayvan gibi biriktirebiliyorum. Yani ölmediği sürece sıkıntı yok. Koş direkt işlerine. Öldü. Bak şimdi biriktireceğim. Sadece yakma biriktiriyorum. Kaldırsın. Bitti.
<laughs>
Arkadaşlar elli beşinci videomuz çıktı. Bir abone olursanız seviniriz.